Biz de buradayız. Evet, devrimcilik yapmak suç değil, görevdir. Devrimcilik nedir? Devrimcilik sömürüye karşı gelmektir. Devrimcilik adaletsizliğe karşı gelmektir, işgale karşı gelmektir, zulme karşı gelmektir. Ve bu yüzden de o 333 yıl veren hakimleri sorgulamak gerekir. Kimin hakimleri bunlar? Bundan bir hafta önce burada Atina'da bir çocuğun, 16 yaşındaki bir çocuğun, silahsız bir çocuğun katledildiğini, polis tarafından katledildiğini, silahla çekip vurulduğunu öğrendik. Bundan 2 gün önce bir ödüllü bir polisin eroin kaçakçılığında yakalandığını öğrendik. Dün yine zırhlı araçla bir polisin esrar kaçakçılığı yaptığını öğrendik, ticareti yaptığını öğrendik. Peki şimdi bu hakimler kimin hakimleri? Onu sorgulamak gerekir. Bu hakimler, bunlar ellerini kollarını sallayarak gezerken devrimciler hapishanelerde tutsak ediliyorlar. Bu yüzden buna karşı gelmek gerekiyor, birleşmek gerekiyor ve birlikte emperyalizmin ve faşizmin elinden devrimci tutsakları, 11 Türkiyeli devrimciyi almalıyız. Buna bir çağrı yapmak istiyoruz. Sahiplenmeliyiz ve bulunduğumuz her yerde dayanışma içinde bulunabiliriz. Devrimcilik yapmak suç değildir, görevdir. 11 Türkiyeli devrimci derhal serbest bırakılsın istiyoruz.
Devrimci tutsaklar serbest bırakılsın.
Devrimci tutsaklar serbest bırakılsın. Devrimci tutsaklar serbest bırakılsın.
Δεν είναι τρομοκράτες οι αγωνιστές. Τρομοκράτες είναι οι ιμπεριαλιστές.
Δεν είναι τρομοκράτες οι αγωνιστές. Τρομοκράτες είναι οι ιμπεριαλιστές. Δεν είναι τρομοκράτες οι αγωνιστές. Τρομοκράτες είναι οι ιμπεριαλιστές.
Halkız, haklıyız, kazanacağız.
Halkız, haklıyız, kazanacağız. Halkız, haklıyız, kazanacağız.